Merhaba arkadaşlar, on bir nokta on dokuz yamasına az bir süre kaldı. yirmi iki Eylül sabahı sunuculara gelecek ve dün bahsettiğimiz yama ön izlemesinin devamı niteliğini taşıyan bu videoda bütün şampiyon dengeleme değişikliklerinin detaylarına bakacağız. Sihirdar Vadisi ekibinin baş tasarımcısı Riot Jag'in, e, paylaşmasından bu yana kırk beş dakika gibi bir süre geçti ve doğrudan, e, görseli indirip videoyu kaydetmeye başladım. Tabi burada gece geç saatler olduğu için normal kendi temamızda yapamadım. Ee, o yüzden affedin. Hızlı bir şekilde başlayalım. Kennen'ın Q'sunun taban hasarının azaldığını göreceğiz. Ayrıca yetenek gücünden aldığı hasar oranı da yüzde beş kadar azalarak yüzde yetmiş beşe düşecek. Aynı değişiklik Ryze'da da geçerli. Ryze'ın Q'sunun yetenek gücü oranı azalıyor ve aynı şekilde çok hafif bir şekilde bekleme süresinin, e, arttığını göreceğiz Ryze için, Ryze'ın Q'su için. Sona'nın taban zırh değeri yirmi altıya düştü yirmi sekizden. Aynı şekilde, e, Q'sunun da Q'su ve E'sinin hata düzeltmeleri var. Artık yavaşlatma etkilerini görmezden gelmiyor E'si ve Q'su da Sona'nın göremediği hedeflere artık isabet etmeyecek. Soraka'nın, e, biliyorsunuz geçtiğimiz yamada bir ağır yara değişikliği gelmişti. Ultisi artık hedeflerin kendi takım arkadaşları üzerindeki ağır yara etkisini temizliyordu. Böyle iyileştirme uyguluyordu. Şimdi bu yamada da Soraka'nın ultisinin iyileştirme oranlarının, taban iyileştirme oranlarının tüm seviyelerde azaldığını göreceğiz. Ee, Varus'un da Q'sunun bekleme süresi artacak. Dengelemeler bu şekilde. beş şampiyona şam, e, dengeleme göreceğiz. Kennen, Ryze, Sona, Soraka ve Varus. Güçlenecek olan şampiyonlar arasında ise Aatrox var. Aatrox'un W'sunun bekleme süresi azalıyor. Akali'nin her, e, beş saniyedeki can yenileme oranı sekizden dokuza yükselmiş. Aynı şekilde seviye atladıkça kazandığı can yenileme oranı da sıfır beşten sıfır dokuza yükselmiş. Sonra, e, Cho'Gath'in Q'sunun bekleme süresi altı saniye düşüyor. Fizz'le alakalı on bir nokta on sekizde gelen değişiklikler geri alınıyormuş. Yani artık bekleme süresinde, e, azalması geri dönüyor E'sindeki. Eskiden on bir ila on saniye aralarında değişiyorken artık on altı ila sekiz saniye arasında değişiyor. Galio'nun W'sunun da bekleme süresi eskiden tüm seviyelerde on sekiz, e, saniyeydi. Artık on sekiz ila on altı arasında seviye atlattıkça yeteneğine, e, bekleme süresinin azaldığını göreceğiz. Gragas'ın W'sunun yetenek gücü oranı artıyor. yüzde yetmişe yükseldi. yüzde onluk bir artış var. Gwen'in her beş saniyedeki can yenileme oranı da sekiz nokta beşe yükselmiş yediden. Mordekaiser'ın E'sinin bekleme süresi on sekiz ila on saniye seviyelerine düşüyor. Oyunun özellikle erken safhalarında dört saniyelik bir azalma olduğunu görüyoruz. Bu da çok büyük bir güçlendirme olarak kabul edilebilir. Üst koridorda Mordekaiser oynayanları sevindirecek bir haber. Ee, Poppy'nin de pasifinin bekleme süresi azalıyor.
birinci, altıncı ve on birinci seviyelerde yanlış hatırlamıyorsam pasiflerin, e, şeyleri gelişiyordu. on üç, on ve yedi saniye olacak artık Poppy'nin pasifinin bekleme süresi. Qiyana'nın orman yaratıklarına karşı hasarı Q'suyla en azından yüzde yüz yirmi beşten yüzde yüz elliye yükseldi. Ee, artık Q ve E'sinin çok daha az bir şekilde, e, kısa atılmalarda affedici olacağı söyleniyor. Tam anlamadım burada neyim, neden bahsedildiğini. Renekton'un can miktarı beş yüz doksana yükselmiş beş yüz yetmiş beşten. E, ayrıca seviye atladıkça kazandığı can miktarı da seksen yediden doksan ikiye yükselmiş. E, W'su ile alakalı bir animasyon, e, yüzde on üç kadar artmış. Burada lockout sıfır beş yüz yirmi saniye demiş. Yani kilitlenme ile alakalı bir süre galiba. Ee, daha kısa sürecekmiş animasyon. Hızlandırılmış. Biliyorsunuz artık daha kısa süreceği için stun süresi. Ee, animasyonu da buna göre ayarlamışlar. Sejuani'nin bekleme süresi, e, yirmi ila on ikiden on sekiz ila on iki saniyeye düşmüş. Ayrıca hasar da seksen ile iki yüz seksenden doksan ila iki yüz doksana yükselmiş. Seraphine'in ultisinin bekleme süresi yüz altmış ila yüz saniye civarına düşmüş. yirmi saniyelik bir, e, buff olduğu söyleniyor. Sion'un W'su ile alakalı da bir yine, e, kalkan miktarı buff'ı var. altmış ila yüz altmış seviyelerine yükselmiş elli ile yüz elliden. Son olarak da Sylas'ın taban mana değeri iki yüz seksenden üç yüz ona yükselmiş ve her beş saniyedeki mana yenileme miktarı da yediden sekize yükselmiş arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bu tarz değişiklikleri, haberleri kaçırmamak için P B T R'yi takip edebilirsiniz. YouTube'dayız. Kanala abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videoları böylece kaçırmazsınız. Ayrıca videoyu beğenmeniz de bizim için son derece önemli. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize sağlıcakla. Bay bay.